Evet Derin Nisa, hazır mısın?
Bay bay. Hadi.
Evet, geliyor ilk halka. Ne renk bu?
Geri.
Green. Geliyor, hazır mısın?
Hadi.
Al bakalım, yakala.
Ben onu şimdi burada aydım.
Evet. Aferin sana. Şimdi onu yere bırakabilirsin. Çünkü bir başka halka atacağım sana. Bu hangi renk?
Ya ya.
Yellow. Geliyor, hazır mısın? Al bakalım.
Aydım.
Geldi. Aferin. Ve sıradaki renk.
Turuncu.
İngilizcesi neydi turuncunun?
Green.
Orange. Aferin. Al bakalım.
Almadım.
Kaldı iki tane. Ve bu geliyor. Ne renkti bu?
Evet, öyle.
<laughs> Ya sen şakacı seni. Ne renk bu kızım?
Kırmızı.
Kırmızının İngilizcesi neydi?
Red.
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 Aferin. Geliyor red. Hazır mısın?
Red. Hazırdır.
Geldi. Ve son rengimiz. Son rengimiz. Ne renk bu?
Bay bay.
Purple rengi. Aferin. Geliyor. Hazır mısın?
Şimdi bana öyle yapacak.
Tamam. Purple'ı attım. Şimdi de vak vak geliyor. Bak vak vak. Vak vakı da üzerine koyacağız vak vakı. Vak vak ne renk?
Tamam. Ya yok, bu da ya yok, bu da ya yok.
Ya, evet. Vak vak geliyor. Hazır mısın?
Hadi yap.
Piu. Onu da üzerine takabilirsin.
Yine acıtmıyor.
Acımadı, acımadı kızım. Aferin, biz hepsini çok güzel bir şekilde yaptık değil mi Derin Nisa? Renkleri de öğrendik. Şimdi istersen bana da atabilirsin. Mesela bana bunu mu attın önce?
Bu lazım sana.
Tamam. Tamam, lazım. Green'i atabilir.
Ördek de lazım.
Ay, ördek de lazım bana. Ördek de geldi. Ördeği de alayım. Şimdi green.
Bu da lazım sana.
Ama renklerini söylemen lazım bana.
Ya yok diyor.
Aferin.
Oyun istiyor. Peki bunun İngilizcesi ne?
Ney?
Sen bana söyle.
O kırmızı. Kırmızının İngilizcesi ney?
Kırmızının İngilizcesi ne?
Evet, ben sana soruyorum.
Ben sana sor.
<laughs>
Bunun İngilizcesi ne?
Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum.
İngilizcesi ne?
Nereden öğreneceğiz? Ben de bilmiyorum kızım.
Ve al bakalım.
Red. Aferin. Red de geldi. Son olarak o ne renk?
Ve bak al bakalım. Bak.
Purple hangi renkti? Hangi renkti? Bu purple. Türkçesi ne purple'ın?
Purple.
<laughs> Mor.
Mor.
Evet, onu da takıyoruz halkamıza. Ördeğimizi de koyduk ve başardık. Şimdi çak bakalım babaya bir tane. Kanalıma abone olun de Derin Nisa.
Kanalıma abone.
<laughs> Bir tane de öpücük ver o zaman. <laughs>